Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Aktif Bank'ın en kolay kredisine internet üzerinden nasıl başvurabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle Google'a ya da telefonunuzun internet tarayıcısına en kolay kredi yazıyoruz. Hemen bu alanda en kolay kredi bölümünü görebiliyoruz arkadaşlar. Tekrar bir doğrulamak gerekirse en kolay kredi nokta com nokta tr adresi. Yanlış sitelere girmeyin, klon sitelere girmeyin arkadaşlar. Hatta güvenlik amaçlı bu sitenin linkini de ben açıklama kısmına ve yorum kısmına koyacağım. Bu alandan tıklayarak direkt girebilirsiniz. Açtığımız zaman burada ihtiyaç olan kredi tutarı diyor gördüğünüz gibi. Burada ihtiyacınız olan kredi tutarını buraya giriyorsunuz. Ben farazi bir rakamlar giriyorum. Daha sonra kaç taksit ödeyeceğinizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Aylık ödeyeceğiniz tutarı şurada gösteriyor gördüğünüz gibi. Paranı hemen al bölümü var. Faiz tablosu ve ödeme planı bölümü var. Buradan faiz tablosu ve ödeme planına bastığımızda kredi tutarı üç bin beş yüz T L, sigorta ve kesintiler yapıldıktan sonra hesabınıza yatacak olan tutar üç bin dört yüz seksen bir T L, toplam geri ödeyeceğiniz tutar beş bin yüz kırk yedi T L diyor. üç bin beş yüz lira için arkadaşlar. Burada kesinti tutarlarını gösteriyor. B S M V, K K D F, tahsis ücreti. Aşağıya indiğimizde de aylık taksitlerin iki yüz on dört T L olarak sabit olarak gözüktüğünü görüyoruz arkadaşlar. Aylık faiz oranı iki yetmiş dokuz görünüyor. Biraz piyasanın üzerinde gözüküyor arkadaşlar. Gecikme faiz oranı üç altmış iki, yıllık efektif faiz de yüzde kırk dokuz yapıyor. Burayı kapatalım. Paranı hemen al bölümüne bastığımız zaman sizden üç tane bilgi istiyor. T C kimlik numaranız, cep telefonu numaranız ve e-posta adresiniz. Bu üç bilgiyi giriyoruz. T C kimlik numaranızı bu alana yazıyorsunuz. Cep telefonu numaranızı şu beş kısmı otomatik olarak çıkıyor. Devamını yazıyorsunuz arkadaşlar. E-posta adresinizi de yine buraya yazıyorsunuz. Hemen aşağı iniyoruz. Buradaki kutucukları işaretliyoruz arkadaşlar. Bilgileri girdikten sonra arkadaşlar kredimi hazırla bölümüne basıyorum. Telefonumuza bir S M S kodu geliyor arkadaşlar. Gelen kodu aynen bu şekilde buraya giriyoruz. Devam tuşuna basıyoruz. Size iki tane teklif sunuyor arkadaşlar. Kredi durumunuza göre mesela birinci teklif benim şu an girmiş olduğum teklif arkadaşlar. üç bin beş yüz T L için iki yüz on dört T L aylık ödemesi var. iki yetmiş dokuz faiz oranından taksitlerin başlangıç tarihi altı on bir iki bin yirmi bir diyor. Hayat sigortası yaptırarak faiz oranını iki altmış dokuza düşürebilirsiniz diyor. Tabi buradan, e, iki yüz on bir liraya düşüyor ama ayrıca bir de sigorta kullandırılıyor arkadaşlar. İkinci teklif ise yirmi dört bin beş yüz T L'lik bir teklif. Bunun da aylık ödemesi bin yüz seksen bir T L. otuz altı aya kadar ilk taksit tarihi yine aynı arkadaşlar. Sizin için uygun olan hangisi ise onu seçiyorsunuz arkadaşlar.
Kullan diyorsunuz. Burada ev adresi bölümü var. Ev adresiniz otomatik olarak geliyor. Kontrol ediyorsunuz arkadaşlar bir hata olup olmadığını. Ev adresimi kaydet bölümü. İş adresiniz geliyor. İş adresinizi kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra devam et diyoruz. Son olarak size sözleşmeyi gösteriyor arkadaşlar. Bunu da okudum ve onaylıyorum dediğiniz andan itibaren artık işleminiz tamamlanıyor ve krediniz hazır oluyor arkadaşlar. Krediniz hazır olduktan sonra size kartınızı basıp gönderiyorlar. Ayrıca P T T'lerden de gidip çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Paranızın, kartınızın basılmasını beklemeden P T T'lerden de gidip paranızı kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl nasıl? Nasıl oluyor? Nerede nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.